Herkese merhaba. Bugün e-fatura numarası oluşturma ile ilgili e, bir örnek yapacağız. E, normalde Logo Tiger'ın içinde fiş numaralama bölümünde biliyorsunuz e, sipariş fişi, satın alma faturaları, muhasebe fişi gibi modüllerin fiş numaralamasını yapabiliyorduk. Mesela satış faturalarına geldiğimizde burada toptan satış iade, toptan satış faturası gibi fişlerin hangi numaradan başlayıp ne şekilde ilerleyeceğini burada numara şablonları oluşturarak belirliyorduk. Ancak e-fatura ve e-arşiv e, bu bölümde yok. Bunlar nerede var? Bunlar logonun e, S Y S'sinde Go ya da Tiger. Tiger S Y S'in. Şimdi ona bakalım ve neye dikkat etmemiz, nelere dikkat etmemiz gerektiğini görelim. Önce logo S Y S'ye bir giriş yapıyoruz. Daha sonra burada kayıt numaralamanın altında kayıt numara şablonları var. Yönetimin altında kayıt numaralama ve kayıt numara şablonları. Şimdi buraya tıkladığımızda E R P'nin içindekinden çok daha fazla alan görüyoruz. Ve aşağı indiğimizde e-faturalar, e-irsaliyeler bölümü var. E-faturalara tıkladım ve e-fatura, e-arşiv fatura, internet faturası, müstahsil ve S M M faturalarının numara şablonları var. Şimdi bir e-fatura numarası nasıl oluşturulur? Buradaki e-fatura sekmesine tıkladım. Ve burada yeniden bir numara şablonu oluşturacağız. Sağ tuş ekle diyorum. Burada dikkat etmem gereken geçerlilik tarihini yazalım. sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi bir ve otuz bir on iki iki bin yirmi bir zaten e, biraz sonra göreceksiniz. iki bin yirmi bir yılına ait fatura numaraları olacak. Burada hangi firmada kullanılacağını seçiyoruz. Burada benim bir tane firmam olduğu için bir tane seçiyorum. Eğer sizdeki yapı e, birden fazla iş yeri, ambar, fabrika varsa onlara göre de farklı şablonlardan ilerleyebilirsiniz. Aynı şekilde terminal ve kullanıcı bazında, grup ve rol bazında da birden fazla e-fatura şablonu üzerinden ilerleyebilirsiniz. Burada numara bölümleri bölümüne geliyoruz. Ve e, ilk olarak bunun türü sabit oluyor ve üç karakterli bir önek seçmemizi istiyor. Bu herhangi bir üç harf olabilir. Mesela E F T, e-faturanın ilk üç harfini veya firmanızın e, ilk üç harfi de olabilir. İstediğiniz şekilde yazabilirsiniz. Ben E F T dedim. Daha sonraki dört sabitim benim yılı gösteriyor.
Buraya da iki bin yirmi bir yazdım. <clears throat> Daha sonra benim artık e, birer arttırarak fatura numaralarım geliyor. Burada arttırımlı ve gruplanmış arttırımlı diye iki tane seçeneğim var. Bunun arasındaki farkı anlatacağım. Burası önemli. Ben önce arttırımlıyı seçeceğim ve daha sonra niye gruplanmış arttırımlıyı seçmem gerektiğini göreceğiz. Burada dokuz karakter diyorum ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bitişimde zaten bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şu an ben e-fatura numara şablonumu oluşturdum. Tekrar E R P'ime döneyim. Satış faturaları sağ tuş ekle dedim. E-fatura mükellefi olan bir tane cariyi seçiyorum. Gördüğünüz gibi yukarıya direkt birden başlatarak numarayı verdi. Şimdi gruplanmış arttırımlıyı neden seçmem gerekiyor? Şimdi önce buna bir tane fatura oluşturalım. Kaydettim. İrsaliye numara şablonu yapmadığımız için bize burada hata verdi. Biz de bunu elle girelim. Buradaki zorunlu alanları veya irsaliye yerine geçer diyerek bu döngüden kurtulabiliriz. Ne yaptık şimdi biz? Bir numaralı bir fatura oluşturduk. Şimdi tekrardan e, bir fatura oluşturacağım. iki numaralı fatura olacak bu. Yine e-fatura carisi müşteri seçiyorum. Malzememi de seçiyorum. Yine irsaliye yerine geçer diyeyim. Deminki gibi zorunlu alanları takılmamak için. Kaydettim. Şimdi bir sonraki e-fatura numaram üç olmalı. Ama ben bunu G İ B'e göndermeden e, bu satışım iptal oldu. Mal almaktan vazgeçtiler. Ben herhangi bir şekilde bunu e, hareket ettirmediğim için, gördüğünüz gibi G İ B'e gönderilecek pozisyonda olduğu için ben bunu silebilirim. Ne yapıyorum? Direkt sağ tuş çıkar diyorum ve kayıtlarımdan bunu çıkarıyorum. iki numaralı e-faturam artık yok. Şimdi sağ tuş ekle deyip tekrardan bir e-fatura oluşturuyorum başka bir cariye veya yine aynı cariye de olabilir.
Gördüğünüz gibi üç numaralı faturayı verdi. bir, biri kesmiştim. ikiyi göndermeden sildim. Ama buraya üç verdi. ikiyi atladı. İşte arttırımlı ve gruplanmış arttırımlı burada devreye giriyor. Eğer ben arttırımlı yerine gruplanmış arttırımlıyı seçseydim iki numaralı faturayı burada görmediği için buraya iki verecekti. Hemen ne yapıyoruz? Tekrar S Y S'mize gelip yönetim, kayıt numaralama ve numara şablonlarında az önce numara şablonu oluşturduğum satıra gelip değiştir diyorum. Ve buradaki arttırımlıyı gruplanmış arttırımlı olarak kaydediyorum. Şimdi bu aşamadayken ben e-fatura eklediğimde gördüğünüz gibi iki numarayı verdi. Çünkü iki numaralı fiş burada yok. O yüzden mutlaka e, bu, bu sadece e-fatura için değil, logo içerisinde diğer e, fişlerde de geçerli. Sipariş atıyorum. Satış siparişlerinde de numara şablonu dediğimizde burada da aynı olay var. Arttırımlı, gruplanmış arttırımlı. Yani burada herhangi bir numara atlamamak için bu kontrolü logoya bırakabilirsiniz. Gruplanmış arttırımlı diyerek. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımızda faturalarla ilgili, fatura tipleriyle ilgili örnekler e, yapacağız birlikte. E, E-fatura e, Connect tarafında e-faturaların nasıl görüldüğünü ve oradaki aksiyonların nasıl işlediğini videolarla destekleyeceğiz. Eğitimlerimiz devam edecek. İzlediğiniz için teşekkür ederim.